Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi?
Evet arkadaşlar, yeni videodan selam olsun. Şimdi yayındayız. Hemen videoya neyle başlıyoruz? Arkadaşlar ben Battle Pass'in çoğu görevini değil bir kısmını yaptım. Haftalıklar zaten basitti. Haftalıkları geçmemizin konuşamıyoruz ya. Ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim. Prensler tamam, şu yuharayı da bir ara yaparız arkadaşlar. Zodiac zaten bitirdik. Efsun'la alakalı herhangi bir şey yapmadık. Veya şimdi simya işine girişeceğiz arkadaşlar. Depo, Nesne Market deposu çok fazla şey doluydu. Cor Draconis, Antika vesaire vardı. Zaman çatlaklarının hepsini yaptık. Uyanışlar kaldı. Uyanış kitabı. Bir tane doğu bulursam onları da halledeceğiz. Bosslardan da sadece Nethis'te Alastor kaldı. Onu da bir ekipten rica ederiz. Bizi bir tur çıkartırlar diye düşünüyorum. Burada herhangi bir şey yapmadık. Şunu zaten yapamam yani, çok zor. Şunu yapabiliriz. Hatta şimdi gidip 12 tane daha keseriz arkadaşlar 6C. Üst kata da çıkarız. Şimdi nesne depomuzu açalım. Şöyle. Geliyoruz abiler. Oo, 76 milyon tane Cor Draconis birikmişti. Şurada 17 tane işlememiş. 7 tane ender. 12 tane soylu. 8 adet antika. Grena 4 adet. 3 adet elmas. 2 adet yeşim. 5 adet Onyx. 1 adet Cor Draconis artı normal. O ne oluyor lan? Ne anlatıyorum be? Hemen indir. 3 adet yakut. Bir tane de safir var. Ufaktan açalım şöyle. Safir'den ne verdin? Zaten bunlardan işlememiş yontulmuş veriyor bildiğim kadarıyla. Aynen öyle. Cor Draconis normalden şey çıktı artılısından. Hemen şu işlenmemişleri hızlıca açalım. Ya ben normalde otomatik hava atıp arkadaşlar simyaları sürekli fullliyordum. Şimdi bu Battle Pass olayı olunca artık dedim ki bir dur, şunlara bir üste atalım. Zaten envanterim antika dolu. Efsanevi her türlü yaparız görevi. Bitsiye de deneriz 5 tane. Hemen şuradan soyluları açalım. Güzel. Yontulmuş ender güzel. Bakalım enderlerden Yakut, Grena, Onyx, Yeşim, Safir. Yakut bir tane daha geldi. Safir bitti. Şimdi antikalar. 1. Onyx çok iyi başlangıç. 2. Temiz. 3.5 mu? Grena 80-90'an 1 bu. Bir Yakut daha. Harikasın. 7 oldu. Bir tane Safir. Nazarlık. Bir tane Onyx. Bir Yakut daha verir misin? Vermedi. Ulan elmas yeşim vermedin. Oğlum 3 Yakut nedir lan? He? Abi ben anlamadım. 8'de 3 Yakut inanılmaz. İnanılmaz. Vallahi güzel çıktı bence. Bir tane de çıkabilirdi, hiç de çıkmayabilirdi arkadaşlar. 6 çeşit ya şey var, simya var sonuçta. Şimdi yontulmuş, yontulmuş, yontulmuş. 15 tane Ender'den antika atacağız. 10 tane antikadan efsanevi atacağız. 5 tane efsaneviden bitsi atacağız. Başlayalım ufaktan. Şu antikaya deneme kısmına gelince kayda girerim. Şu enderleri bir üste atalım. Geliyorum. Evet.
Şöyle birinciyi bir deneyelim. Temiz. 2 yandı, sıkıntı yok. 3. Saymamın sebebi arkadaşlar görev var ya, 15 tane dene diyor. 4 5 6 kere denedik. Şuradan 2 yakut gelir mi? Ulan bu ne lan? Ha, bunları atmamışız üstü. Dur 2 saniye atalım. Aynen bak 2 saniyede attın. Ulan! İsmail! Abi şaka mı bu? İyi geçti. 7 deneme oldu değil mi? 8 deneme, 9 deneme, 10 deneme. Yak bunu da. Allah senin belanı versin kardeşim benim be. Evet. Yontulmuşlar üstü atmayı unutmuşuz arkadaşlar. Bu arada iyi gidiyoruz. 5, 6, 7'de 0, 8'de 1. Çok güzel. Bayağı denedik. Bence sayar bu saatten sonrasını diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi 10 tane başarılı efsaneviye atmamız lazım. 5 tane de mitsi. 7 tane geçti. 10 tane geçti. 24'te 7 çok kötü ya. Buradan kaç tane denedik? Bu Safir gene iyi geçti de. Tamam 10 tane. Bu görevi yaptık. 5 tane de Mitsi'ye geçir diyor. İnşallah 5 tane de Mitsi'ye geçiririz. Birinci yandı. Tamam bir tane geçirdik. Bir tane geçirdik. 3 tane geçirdik. Muhtemelen bunun hepsini deneyeceğiz. 4 tane geçirdik. 5 tane geçirdik. Bu nasıl? 5 Mitsi 10 efsanevi tamam. Antika tamam mıydı? Değildi. Yani çok fazla antika harcadık aslında ama yani bu şekilde hem görevimizi yaptık hem de kâra geçtik. Güzel. Şunlar 8.30'a gidiyor. Bunlar da 6.75. Ben anlamadım. Şimdi bir tane de Efsun atacağız. Şu Mitsi Ejderha Taşı bonus dönüşümünü de yapalım arkadaşlar. Nesne Market'te vardı zaten.
Belki 3 sav gelir. Ha böyle bir şey mümkün değil de. Çok iyi. Battle Pass'te uyanışa geldik. Jogu bizimle. Şimdi Jotun'u ortadan ikiye... Ha, hadi gel artık be. Bölmeye gidiyoruz. Yani dayanırız herhalde ya. Eşek değildir diye düşünüyorum Çar. Evet hemen şuradan Bagjanamu'ya. Oğlum şekilleri çok güzel buradaki renkler renkler de. Tek yemeyiz ya. Lan oğlum sen hayırdır lan. Şey de yok bu arada arkadaşlar. Şeytan meytan bir de iç taşlar da yok. Güzel. Evet Jotun çıktı. Hasarımız bir tık az zaman keseriz. Can doldurmadığı için şifacılar haricinde iyi gireriz diye düşünüyorum. Ölmezsek Jotun patlayacak. Bakalım kaç yan atacak. Güçlü beden yok ya. Sıkıntı yaşıyoruz. Beceri taktım ben de. Şimdi sandıkları geç hacım. Slotu kesmeden ne kadar yan verecek? 78 M vardı. Bu ne lan? 7K atıyor bu. Oo 1.5. İyi iyi. Hayır demem. Bu ne lan her şeyi? Ananı satayım şey yok ya. Ganimet kapalı. Neyse güzel bir şeyler attı abi. Hiç yoksa 10'a falan attı herhalde. Bakayım. Aynen 10 M atmış. Ananı satayım. Oğlum para ediyormuş lan görkemli kaos taşı. İyi giriyorum ha. Vallahi bilmiyordum ya bu şey. Doğru doğru. Aura için görkemli miydi diye şey düşünüyordum. Bu o muydu diye. Çok iyi. Tertemiz. Bizim piyasada 14 mi olmuş arkadaşlar? Gene iyi yani. Yarım saatte 14 won tertemiz. Evet arkadaşlar 16 tur biletle mele yaptık. 128 sandık elde ettik. Şöyle 200 M var. Güzel bir başlangıç yaparız diye düşünüyorum. İnşallah. 10M 10M gidiyoruz. Bir tane sanki 30M gördüm orada. Açabildiğimiz kadarını açalım. Alev versin şöyle 2-3 tane yolumuzu bulalım. 12 won garanti gelir zaten. Evet hemen bir envanter toparlaması. Evet devam edelim şöyle. Ya şey çok fazla atıyor. Devam. Hacım bir alev atsaydım be yolumuzu bulurduk belki be. Ayıp ediyorsun ya. Vallahi ayıp ediyorsun. Ne kadar 17 won çıktı arkadaşlar. Daha 29 sandık var. Şu yang limitine ulaştık. Evet 45 M zarar. Biz 2 sandık gitti. Hadi bakayım. Evet son sandığımızı da açalım. Ondan da kaç M attı lan? 40 M attı. 3 alev 5.5 won yapıyor arkadaşlar. 15 dönüştürdük. 7 de böyle 22. 28 won falan. 128 sandık vardı. 20 M'den 24 iyi 3-5 won kar ettik. Güzel, fena değil.
Çekmece zaten atmadı. Misilleme çekmecesi. Cart curt. Sağlık olsun. Hiç yoksa 5-6 won kar. Evet arkadaşlar. Şimdi Selman Reis şöyle 3'ten verdi. Şunlara şimdi bir kahraman set denemesi yapacağız. Hayırlısıyla çok zorlamadan inşallah geçirir. Zodyak hançeri. Art 9. Bismillah 1. Başarısız. 2. Başarısız. 3. Başarısız. 4. Başarısız. Abicim ne oluyor lan? 5. Çok şükür. 5 deneme üzüyorsun bizi ya Demirci. Yakışmadı reis. Valla nedir? Dönüşüm kıyafetimiz. 1. Tekte çok iyisin. İnşallah kaskta çok zorlamadan. Ver bakalım. Oğlum kaskın adını unuttum. Ejderha kapüşonu. Tamam moruk. Art 9. Ejderha kapüşonu. 1. Başarısız. 2. Başarılı. Çok iyi. Ayaküstü 120 won. Tertemiz. 114 won nakit. Geri kalanını da app kuponuyla çözdük. Ha, 117 iyi kasmış reis. Tamamdır reisim. Selmancığım chat'e yazar mısın? Sen de mi? Kahraman, kahraman, kahraman. Güzel kaskla zırh çok zorlamadı ama silah bir tık üzdü. 4K kaya harcadık. Hayırlı olsun Selman kardeşime. Alacak yer var mı? Oh yeah.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz?